Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık aldık. İsimlerini söyleyeceğim. Şu turuncu olan çakıl. Beyaz olan boncuk. Yemlerini biraz fazla dökmüştük, aldık. Yemlerini yiyorlar, geri veriyorlar. Yiyorlar, fazladan geliyor, geri atıyorlar. Çok iyiler. Seveyim bir tanesini. Bak sevdim. Korkmuyorum balıktan.
Ne bu balığın cinsi ne?
Bilmiyorum.
Bunlar Japon balıkları.
Japon balığı mı?
Tabii normal suda da yaşayabiliyor.
Sularını alacağım.
Yani normal su derken tatlı suda yaşayabiliyor. Diğer bazı balık türlerinde ısıtıcı
Ben biz ısıtıcılı istemiyorum.
ve hava makinesi gerekli oluyor. Bunlar evde herhangi bir kap içerisinde bakmak için yeterli. İlk deneyim olarak 6-7 yaşındaki çocuklarınız için, değil mi Ilgım?
Evet, ben 6 yaşındayım, 7 sayılıyorum.
Öyle mi? Tecrübe olarak güzel oluyor değil mi evde balık bakmak?
Evet ama tavşan falan filan onları evde kendiniz böyle oynayarak bakabiliyorsunuz. Sadece bunu ara sıra bir elleyebiliyorsunuz, değil mi?
Ama elin temiz olması lazım. Çok balıklara da çok zarar vermeyecek şekilde korkutmadan.
Öyle mi seveceğiz? Yani bizim... Aa, bak şimdi elimi onun üstüne koyacağım, bakalım dokunacak. Korkuyor hayvan.
Korkuyor mu?
Evet, benden korkuyor.
Nasıl evcil hayvan bakmak nasıl bir şey evde?
Çok güzel bir şey. Elime alayım mı?
Alma bence, zarar verirsin.
Nasıl bir zarar mesela?
Kapatalım mı videomuzu?
Alır.
Hadi görüşürüz dostum.
Ay, çok eğlenceli. Görüşürüz.